Üç dönüm. Üç dönüm rahat deyin. Dört var da üç rahat deyin.
Üç dört dönüm arası o zaman değil mi?
Üç, dört dönüm, dört dönüm rahattır. Çünkü buradan oyna öteki Zehra teyze var. Onun arazisine kadar
Kalıtı bu yoksa ağaçlarda falan şey oldu mu?
çamlık yarıya kadar yandı. Yan tutmasın diye şey yaptı.
Bir bir şey var.
Oradaki dumana kadar gözüküyor.
Bir dolanalım alttan etrafını istersen.
Dumanın orada zaten az bir şey var. Başka bir şey yok zaten, söndü.
Buradan bir şey yapalım.
Yolu, yolu bilen varsa bir şey yapalım.
Hasan abi ne yapıyor?
Yolu alttan gideceğiz.
Kabul mü?
Sen abi ne abi? Paramız var olsun. Sağ olasın abi senden de. Aşağıda buraya şey geliyor.
Asalım bir tane de ha uşağın numarasını versene.
Komiserim aşağı ineceğiz.
Hasan ambulans var mı?
Muhtarım kolay gelsin.
Sağ olasın İbrahim abi.
Ne, neredeyiz şu anda?
Hürriyet Mahallesi.
Ne var?
Turup'ta yangın var. Ufak tefek bir yangınımız var.
Ufak tefek.
Evet.
Turup e, Araklı'nın e, akciğeri ama sürekli burada bir örtü yangın.
Araklı'nın akciğeri ama maalesef Turup diye bir yeri biz çöpten bayağı bir mücadele ettik. Çöpten halk olarak kurtardık ama e, maalesef bu görmüş olduğumuz alanda bayağı bir sıkıntılarımız var. Pardon.
Evet. Evet kıymetli izleyiciler, şu anda Araklı'da Araklı'dayız.
Merhabalar, merhabalar.
Araklı'da gerçekten e, gerçekleşen Araklı Manşet ekibi olarak şu anda olay yerindeyiz ve olay yerinde gerçekleşen bu yangın noktasında köy muhtarıyla görüştük ve onun da ifade ettiği gibi yani her zaman bu sıkıntı oluyor. E, Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi şu anda burada ve görevliler burada.
Ya muhtemelen burada gelmişler, kafayı çekmişler, mangal yakmışlar.
Evet.
Her zaman bir sorunlar yani. Başka
Her zamanki sorunlar diyor muhtar. Evet, kıymetli izleyiciler, şu anda Araklı'da Turup bölgesindeyiz ve Turup bölgesinden şu anda sizlerle birlikte canlı e, Araklı'dan, Turup bölgesinden, yangın bölgesinden canlı olarak sizlerle birlikteyiz. Ve şu anda gördüğünüz gibi çam ormanlarının şu anda örtü yangını diyoruz. Su deposunun hemen yanındaki bu yangını görüyorsunuz. Ee, evet, burada yani gerçekten bu yangın nasıl merak ediyoruz çıkmadı. Bu bölgede gelip içki içenler, sarhoş olanlar, birçok insan geliyor burada bir şeyler yaparken e, bu yangın örtününü çıkarıyor. Yani artık Turup, Turup olmaktan çıkma aşamasına geliyor. Çünkü burada vatandaşların da her şeyden önce e, duyarlı olması lazım. Evet, altındaki örtü yangının devam ettiğini de buradan görüyoruz. Evet, şu anda e, gördüğünüz gibi örtü yangının fevkalade bir şey olduğunu, evet, biraz zor bir çalışmadan sonra şunda, evet, daha iyi gö- gözükmek için şurada yangının geçtiği hemen Araklı'nın üst tarafındaki bu bölge ve şu anda Turup bölgesinden, evet, Turup bölgesinden e, su deposunun olduğu alanda bu yangın, örtü yangını e, bir kısmı e, söndürüldü ama bir kısmı da şu anda aşağıdan yine bir, evet, burada meydana gelen bu e, yangının gerçekten devam etme noktasında bir şey var burada. Evet.